Herkese merhaba. Mynet Ekseninde Ramazan ruhunu yansıtan bir video yarışması düzenlenmişti. Yarışmaktan çok Ramazan ruhunu yaşamak, anlatmak, sizlere de göstermek amacıyla hep birlikte Eksen'den bildiğimiz, tanıdığımız Narin 8380 yani Mehmet kardeşimiz ve bizler Eyüp'e Feshane'ye geldik. Bir taraftan Mettah geçiyor, bir taraftan cambazlar oynuyor. Ramazan ruhu Feshane'de yaşanıyor. Çektiğimiz görüntülerde Keloğlan'da yer verdik. Nasrettin Hoca'ya da yer verdik. Hacivat'la Karagöz'e de göstereceğiz. Mutlaka İstanbul'da olan arkadaşlarım Ramazan çıkmadan Feshane'ye gelmelerini ben bizzat tavsiye ederim. Gerçekten de içeride, Feshane içeride şu anda konser devam ediyor. Eğlenceler devam ediyor. Ha, bu eğlence kısmı az evvel iftar vaktinde Eyüp Sultan Camii'nin yanındaydık. Eyüp Sultan Camii'de daha önce blogda yazdığım gibi mezarlıkta iftarımızı da yaptık. Bunları da izleyeceksiniz. Görüşmek üzere. Mehmet'in bir sözü var mı bilmiyorum. Ama karşıdan gelen bir tanıştıralım bakın kimmiş. Cengiz Han. Cengiz Han.
Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Ben 1200 küsurat yıllarında doğdum. Hala yaşıyorum ne hikmetse, Allah'ın büyük hikmeti. Hala yaşıyorum.
Allah uzun ömür versin.
Tabii cümlemize cümlemize. Yani bugünleri de gördük elhamdülillah. Sonradan biraz işte eskiden yaptığımız hataları düzeltmeye çalıştık.
Ne yapalım?
Şeklimizi de düzelttik biraz. Böyle imana geldik. <laughs> Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Peki kim diyelim?
Diyorlar. Ben de o şekle girdim.
Heh, bıyıklardan, gözlerden çekik çekik maşallah Cengiz Han.
Evet,
Ramazan'da Feshane'de Cengiz Han'la da tanıştık.
Kendisi imana geldi. Özellikle belirttim.
İmana gelmiş, <laughs> özellikle belirtti diyor.
Üstümü de değiştirdim yani.
Ramazan'ın
Bakın.
Lanete yine ilklerden bir tanesi. Hacivat'la Karagöz'ü de getirdik. Feshane'de Hacivat'la Karagöz'ü de bulduk. Mynet Eksen'deki arkadaşlara teker teker tanıtıyoruz. Merhaba. Hacivat'ımız.
Efendim ben Deniz Hacivat.
Karagöz'le sürekli Kapışmalarını
Evet, benim de 14 sürekli yetişmem kaçmam meşhurdur.
gölge sahnesinde izlerken bir feshanede bulduk onları.
Evet.
Karagöz'ümüz de orada.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ya bu dersimde Karagöz.
Efendim ben Deniz Bursa'dan Karagöz. Bu Hacivat ne mutsuz ben ne bensiz bu olur efendim.
Olmaz efendim, ne kadar takışsak da kavga edersek ben olsa olmaz, bensiz olmaz.
Teşekkür ederim. Arkadaşım bir şeker.
Bir şeker. Ben bunların yeni jenerasyonu.
Son zamanda türemiş.
Evet, son zamanlarda türemiş bir karakter, bu soylu karakter.
Yeni jenerasyonlarından bir şeker.
Evet.
Bıyıklar da çok güzel.
Ne kadar güzel oldu.
Hayret.
Buradan Mynet'e seslenmek istiyorum. Nedir şimdi bu Mynet, nedir yani? Öyle çekin kameranın arkasından nedir bu?
Mynet.
Bu beyefendi de Mynet'e kurucularından alıp kendisini de
Albeymeta.
Al birini buradakine buyurun. Buyurun Mynet'i bana anlat. Mynet kimidir?
Maynet eksenim.
Eksenim.
Eksenim efendim. Eksenimdeki video oralara saçma saçma videolar koyan arkadaşlara sesleniyorum buradan. Güzel videolar koyun efendim. Orada iyi videolar izleyelim efendim. Yararlı videolar.
Video nedir ya? Bana Mynet'i açıkla ya.
Mynet eksenim sensin.
Mynet eksenim sensin.
Tabii.
Eksen
İnternet sensin.
ya anlamayayım.
Öğrenirsin, öğretir inşallah. Karagöz sana anlatır efendim.
Karagöz sen Buyurun, buyurun, buyurun.
Ben sana anlatırım. Anlamadım ama anlatayım.
Ya bu cahil şöyle okumamış, okuma yazma bilmiyor. Ne yapacak Mynet?
Pamuk şeker 1 lira buyurun.
Efendim Mynet'teki
Devlet şahı.
batak arkadaşlarıma selam gönderiyorum buradan.
Mynet'e de bir espri yapmak istiyorum. My name is Hacivat. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hocam bir saniye.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz?
Çok şükür iyiyiz.
Nereden geldiniz?
Avcılardan.
Avcılardan. Oo, yakınmış ya.
<laughs> Çok yakın.
Metrobüse bindiniz geldiniz.
Metrobüse ulaştık. Eskiden sen ters biniyordun eşeğe.
Tabii.
Biz metrobüsle geliyoruz artık.
Ters binip ben ters binip geldim yine.
Ters mi bindin? Nerede merkez?
Eşeği İstanbul'da kaybettim.
<laughs>
Ya İstanbul büyük şehir.
El salla.
Ay Hakkı hukukta bulunur, kendi kendine yorulur, bizim Keloğlan duyurulur. Ben geldim buraya İstanbul'a padişahın kızını almaya ama hiç kimse bana yolu göstermiyor. Ben de arıyor duruyorum. Derken bize söylenenlerden biri de şudur. Siz eğer ki bana rakip değilseniz Keloğlan'ın gitmesi gereken yolu göstermeniz gerekiyor. Saray nerededir? Ben padişahı nasıl bulurum? Ben Gül kıza nasıl hakim olurum? Bana söyle. Ne dersin sen biliyor musun? Niye bilmiyorsun? Peki babandır değil mi bu adam? Abisi. Peki abin biliyor mu acaba? Yoksa o da bana rakip midir? Hani rakipse bilelim yani bizim Keloğlan'a rakipler ne kadar çok. Bu gidişle herkes padişahın kızını alacak. Sanıyorum Allah sonunuzu hayır eder, gönlünüzü versin.
Amin. Amin.
Allah bir
Amin. Tamam. Evet,
Ama bunlar Daltonlardan ha.
Harikasınız.
Bu şarkıyı nasıl değil mi? Bana Annem bu şarkıyı çok istiyor lütfen. Neymiş o şarkı? Fikrimin ince, kalbimin
Peki.
fikrimin ince, kalbimin sen. O gün ki gördüm seni, yaktın
Hoca orada.